Arkadaşlarımızın esnek kullanabilecekleri bir ortam hazırladık.
Ben buranın ofis olduğuna inanamadım.
130 bin gencimize ulaştık ve Yarını Kodlayanlar projesini büyütmeye devam ediyoruz. Teknolojiyle kadınları tanıştırıyoruz. 4500 kadına ulaştık Türkiye'de. Hedefimiz 13 bin kadına ulaşmak.
Kadına şiddetin azalması, yok olması gerekiyor ve ne yazık ki bu konuda bizim Türkiye'nin de karnesi hiç iyi değil. Özellikle bu pandemi sırasında aile içi şiddet çok arttı.
Buna maalesef demek istiyorum. 385 bin kadın uygulamayı indirdi. Kırmızı Işık uygulamasının kullanılması son bir yılda iki katına çıktı. Tüm şebeke enerjisinin %100'ünü yenilenebilir kaynaklardan sağlayan ilk ve tek operatörüz.
Kaynaklar.
Burada sağladığımız teknolojiler aslında çiftçimizin kaynaklarını doğru kullanmasını sağlıyor.
Hepinize merhaba. Şelale Kadak ile Ses Getiren Projelerin yeni bölümünde beraberiz. Bugün Vodafone CEO'su Engin Aksoy ile beraberim. Hoş geldiniz programıma Engin Bey.
Teşekkür ederim. Siz de Vodafone ofisine hoş geldiniz.
Vallahi çok teşekkür ederim. Harika bir ofis binasının içindeyim. Ben buranın ofis olduğuna inanamadım. Çünkü hep o konuştuğumuz pandemi döneminde ofise gidilecek mi, <laughs> gidilmeyecek mi? Ofis, insanlar girmek istemiyorlar o odaların içine. Burada hepsi alt üst olmuş. Bakın gördüğünüz bu kat bir ofis binası. Siz ama her şeyi pandemi döneminde alt üst ettiniz. Yani hibrit çalışmaya geçeceğiz deyip buradaki bütün iç dekorasyonu değiştirdiniz.
Tabii biz pandeminin aslında başlangıcıyla beraber aslında 13 Mart'ta hemen uzaktan çalışmaya geçtik. Daha sonra kısa zaman içerisinde hibrit çalışma modeline geçeceğimizi açıkladık. Ve ona göre de hazırlıklarımızı tamamladık. Önümüzdeki dönemde inşallah sonbaharda ofislerimizi gördüğünüz gibi açacağız. Bu dönem içerisinde de gönüllü olarak gelmek isteyen arkadaşlarımız burada gördüğünüz ortamdan faydalanabiliyorlar.
Yani aslında burada biz size daha da detaylı göstereceğiz. Böyle oturma grupları var, isterseniz masalar var. Ama hiçbir masanın altında çekmeceler yok, değil mi? Kimse sahiplenemiyor o masaları aslında.
Evet. Evet. Artık mekan bağımsız dediğimiz için ofiste de öyle oldu. İsteyen gelip istediği masaya oturuyor. Arkadaşlarımızın kullanabilecekleri özel şifreli dolaplarımız var. Ama masaların altına çekmece, herkesin bir masası gibi değil de daha çok arkadaşlarımızın esnek kullanabilecekleri bir ortam hazırladık. Çünkü herkes de her gün ofise gelmeyecek zaten.
Gelmeyecek artık bundan sonra.
Evet.
Bir de şey duygusu vardı, bu plazalarda çalışmak istememe. Yani bu bir işi kabul edip etmemeye kadar geldi.
Evet.
Hani çok iyi isimleri ekibinize katmak istiyorsunuz. Onlar da Böyle ortamlarda çalışmak istemiyorlar. Fakat siz öyle bir şey yapmışsınız ki tam da buna cevap veren bir ofis ortamı var. Ofis yok aslında. Ofis var ve yok.
Evet, aslında biz şu anda daha henüz hibrit çalışma modeline geçmedik. Şu anda uzaktan çalışıyoruz. Fakat ofisi gören arkadaşlarımız ya ben niye dışarıda bir kafede çalışayım veya neden evdeki çalışma odamda veya salonumda çalışayım deyip buraya gelmeyi tercih ediyorlar. Çünkü hakikaten çok güzel bir ortam var.
Ha, çok o da düşünülmüş ya. Evin salonu sanki Vodafone'a gelmiş, kafe gelmiş.
Evet. Evet.
Çok güzel de bir Petra da burada.
Kafe gelmiş.
Onu da gördüm. Çok hoşuma gitti.
Evet.
Güzel kahve markaları. Bir de aslında daha da güzeli dış mekanları çok iyi kullanmışsınız.
Evet.
Dolayısıyla bahçede de, terasta da çalışıyor gibi.
Evet. Dış mekanlar tabii önceden de vardı ama daha çok kahve molası için, sigara molası için kullanılıyordu. Şimdi onları da bir nevi çalışma alanına da çevirdik.
Tabii.
Çünkü açık hava da artık pandemiyle beraber hayatımıza daha önemini çok iyi anladığımız konulardan bir tanesi. Dolayısıyla arkadaşlarımız terasta da herhangi bir yerde bahçede çalışıyor gibi çalışabilecekler.
Biz bir dijitalleşme dönemindeyiz. Hele pandemiyle daha da hızlandı. Siz en önemli oyunculardan birisiniz eğer Türkiye dijitalleşecekse. Davranışlarımız değişmeye başladı, tüketici alışkanlıklarımız değişmeye başladı. Hiç olmadığı kadar çok kredi kartını online alışverişlerde korkmadan kullanır hale geldik. Mesela belirli bir yaş grubu hiç kullanmıyordu. Bunu siz nasıl yorumluyorsunuz? Bizi ne bekliyor? Siz mesela Vodafone olarak bu dijitalleşme yolculuğunda Türkiye'nin nasıl bir rol oynamayı düşünüyorsunuz? Yani şu anda masanızın üstündeki en önemli konu bu mu?
Evet, şimdi şöyle tabii aslında pandemi hayatımızdaki dijitalleşmeyi hızlandırdı. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki dünyada aslında dijitalleşme 6-7 yıl öne çekilmiş oldu. Tüm alışkanlıklarımız da değişti. Az önce sizin de bahsettiğiniz gibi online alışveriş bugün hayatın bir gerçeği oldu. Mesela mobil bankacılık uygulamaları çoğunluk kullanıyordu ama 50 yaşın üzeri çok az kullanıyordu. Bugün 50 yaşın üzerindeki kullanıcı sayısının %50'nin üzerinde artış görüyoruz.
Müthiş bir artış var.
E-Devlet hayatımıza E-Devlet'in aktif olarak girmesiyle beraber aslında o da bir alışkanlığı tetikledi. Bugün baktığımızda 2020 yılında 2.3 milyar işlem yapılmış E-Devlet üzerinden ve 54 milyon vatandaşımız kullanmış.
Of, çok ciddi rakamlar bunlar tabii.
Bu ne demek? Artık herkes alışkın. Belli bir yaş grubu dijital dediğimizde belki sadece Facebook'u kullanıyordu.
Tabii.
Şu anda çeşitli uygulamalardan alışveriş yapıyor, bankacılık işlemini hallediyor, E-Devlet üzerinden işlemlerini hallediyor.
Ya e-nabız, düşünsenize hepimiz e-nabızdayız.
E-Nabız, evet.
Aşımız geldi mi?
Evet. Bir de bu bizim aslında toplum olarak da ne kadar hızlı adapte olabildiğimizi de gösteriyor. Bugün e-Nabız gibi, E-Devlet gibi uygulamalar, işte bunun hemen entegre edilmesi, birbirlerine entegre edilmesi ülkemizin dijitalleşme konusundaki adaptasyon yeteneğini de gösteriyor. Tabii bu dönemde biz Vodafone olarak yaptığımız işin farkına Vodafone çalışma ekibi olarak daha da iyi vardık. Bu da bizi daha fazla tutkuyla çalışmaya götürdü. Çünkü yaptığımız iş o kadar kritik ki bir yol düşünün. Bugün İstanbul'dan Ankara'ya gideceksiniz. Yolda bir kaza olsa gidemiyorsunuz. Aslında bizim işimiz de aynı hale geldi. Bu bizim sağladığımız altyapı bir yol. Kullandığınız tüm uygulamalar bu yol üzerinden, internet altyapısı üzerinden geçiyor. Dolayısıyla hayatın çok kritik bir unsuru haline geldi teknoloji ve bizim sağladığımız altyapılar. Dolayısıyla bu dönemde sorumluluğumuzun daha da arttığının bilincindeyiz ve pandemi döneminde de kesintisiz hizmet adına iyi hizmet verdiğimizi düşünüyoruz. Pandeminin zorlu şartlarına rağmen saha ekiplerimiz çok iyi çalıştı. Tüm baz istasyonlarına ulaştık. Tüm Türkiye'deki baz istasyonlarımızın çok büyük bir kesimi artık 4G hizmeti veriyor. %99'un üzerinde kapsamaya ulaşmış vaziyetteyiz. Dolayısıyla aslında dijitalleşme yolunda önemli adımlar atıldığını düşünüyorum.
Şimdi öyle bir hale geldi ki aslında kredi kartı bile anlamını yitirdi. Yani cep telefonu her şey.
Evet.
Dolayısıyla cep telefonunun da bağlı olduğu mobil şirket de çok önemli. Çünkü bütün işlemlerimizi aslında oradan geçiriyoruz.
Doğru.
Dolayısıyla kesintisiz bir hizmet almaya çalışıyoruz. Fakat bazen yine de böyle bir aksama olabiliyor. Bunun sebebi yoğunluktan da olabiliyor. Siz hep dile getiriyorsunuz ya hani mesela altyapıları beraber kullanalım diye.
Evet. Evet.
Bu gerçekten çok önemli değil mi? Artık Türkiye oraya gelmeli değil mi? Yani bu altyapıyı beraber kullanırsak bence çok daha mükemmel bir hizmet olacak.
Evet.
Yani bir de para boşa harcanmamış olacak.
Evet.
Yani aynı yatırımı niye herkes aynı anda yapsın?
Tabii. Yani bunu az önce verdiğim örnekle devam ettireyim isterseniz. İstanbul'dan Ankara'ya otoyolunu 3 ayrı firma yapsa yan yana çok bir anlamı olmaz. Ama önemli olan otoyolu beraber yapmak ve daha güzel bir otoyol yapmak.
Tabii.
Üzerinde verdiğiniz servislerde farklılaşabilmek. Yani biz telekomünikasyon sektöründe de altyapının ortak olması gerektiğini, firmaların da çok güzel bir rekabet ortamı içerisinde üst yapıda farklılaşması gerektiğini düşünüyoruz. Az önce belirttiğiniz gibi artık teknoloji ve internet her şeyin tabanı olduğu için, hayatımızın tabanı olduğu için artık bir dakika kesintiye tahammülümüz yok, işimizi etkiliyor, hayatımızı etkiliyor.
Tabii.
Dolayısıyla altyapıyı mükemmel hale getirmek, bu konuda da ortak olarak çalışmak çok önemli.
Vodafone'un gerçekten insanlara dokunan ve çarpan etkisiyle çok fazla insana ulaşan projeleri var. İşte bunlardan biri Yarını Kodlayanlar. Sanıyorum 5.
Evet.
yılında mısınız projenin?
Evet, çok teşekkürler. Çok önemli bir proje olduğunu düşünüyoruz. Aslında biz teknolojinin iyi niyetle ve iyi şekilde kullanılmasının toplumu, bireyleri, şirketleri, ülkeyi ne kadar ileri götürebileceğini görüyoruz. Dolayısıyla da eski adıyla bilgisayar yazılımı, yeni adıyla kodlama konusunda gençlerimize yardımcı olmak istiyoruz. 7-14 yaş grubu için Habitat'la beraber biz çalışmaya başladık.
Ve şu ana kadar 130 bin tane gencimize ulaştık. 130 bin tane gencin kodlama öğrenmesi geleceğin mesleklerine giriş yapmalarında kolaylaştırıyor. Teknolojiye yatkınlığı arttırıyor. Her şeyden önemlisi teknolojiye yakın olsunlar, teknolojiye yatkın olsunlar, teknolojinin mantığını ve nasıl çalıştığını anlasınlar. Çünkü biliyoruz ki önümüzdeki dönemde aslında meslekler de değişecek. Geleceğin meslekleri diyoruz ya hep. O mesleklere gidebilmek için, o mesleklerde başarılı olabilmek için teknolojiyi o mesleklerin gerektirdiği şekilde iyi ve doğru bir şekilde kullanmak gerekecek.
Tabii ki.
Bunun için de bir teknolojiye yakın olmak lazım, yatkın olmak lazım. İkincisi de anlayabilmek lazım. Biz bu doğrultuda Habitat'la yaptığımız çalışmada 130 bin gencimize ulaştık ve Yarını Kodlayanlar projesini büyütmeye devam ediyoruz.
Türkiye'nin dört bir yanında bu ve yani en ulaşılamayacak yerler var.
Evet.
Oralarda aslında bu proje daha da anlam kazanıyor.
Evet.
Çünkü hani dijital bir proje aslında bu çocuklar yarın belki o kodlarla birçok projenin de içinde olacaklar.
Evet.
O açıdan da çok önemli. Siz bu projeleri belirli bir süre içinde yapmıyorsunuz değil mi? Yani bu sürüyor, sürecek.
Evet, bizim aslında sadece bu projemiz değil, pek çok projemiz, sponsorluk anlaşmamız hep uzun dönemli.
Uzun dönemli.
Çünkü biz etki yaratmak istiyoruz. Yani toplumun dijital dönüşümüne liderlik etmek istiyoruz. Ve yaratacağımız etkinin de kısa vadeli projelerle, bir seferlik yapılmış işlerle değil, uzun vade olduğunda, tekrarlandığında ve büyük kitlelere ulaştığında etkili olacağını düşünüyoruz.
Hı hı. Tabii.
Dolayısıyla Yarını Kodlayanlar Projesi de bu kapsamda bizim önemli bir projemiz ve geniş bir zaman dilimine yaydığımız bir proje. Bunun dışında az önce bahsettiğiniz, yani Türkiye'nin her tarafına yayılıyor mu diye sordunuz. Burada da köy okullarına ulaşmayı da hedefliyoruz. Biz 6 tane köy okuluna teknoloji sınıfları, 6 şehirde 30 tane köy okuluna teknoloji sınıfları oluşturuyoruz.
Ya evet, evet.
Bu da bizim için çok değerli bir proje.
Çok kıymetli.
Bu teknoloji sınıflarında hem çocuklarımız teknoloji öğrenecek hem de buralar EBA merkezi haline de gelecek. Burayı da Milli Eğitim Bakanlığı ile beraber çalışıyoruz ve seçtiğimiz okullarda Milli Eğitim Bakanlığı'nın belirlediği farklı bölgelerde, Türkiye'nin her bölgesindeki okullar. Amacımız köy okullarına da teknoloji götürebilmek. Gerçekten çok önem verdiğimiz bir proje. Burada sadece kodlama değil, teknoloji sınıflarıyla aslında teknolojiye küçük yaşta yatkınlığı hedefliyoruz.
Yani Engin Bey, hep öyle şunu hissediyorum. Bu böyle zor bölgelerde, zor şartlarda büyüyen çocuklar daha hani o mücadelenin içerisinde daha yaratıcı oluyor ve daha başarılı oluyorlar ya. Hep onların örneklerini gördük.
Evet.
Ben şimdi düşünemiyorum o öyle bir teknoloji sınıfı. O çocuklar için ne büyük bir anlam ifade ediyor aslında. Yani yarın öbür gün herhalde çok güzel hikayeler duyacağız oralardan.
Evet. Evet, çok ufuk açıyor.
Çocuklar tabii, tabii.
Tabii yani teknolojinin en önemli faydası aslında her alanda demokratikleşme ve eşitliği getiriyor olması.
Tabii ki.
Biz bir köy okuluna teknoloji sınıfı açtığımız zaman o köydeki çocukla İstanbul merkezindeki çocuğu eşitlemiş oluyoruz.
Eşitlemiş oluyorsunuz. Çok çok önemli bir şey.
Bu çok önemli.
Evet.
Bir diğer önemli konu da kadın. Siz ne kadar kadına yatırım yaparsanız işte o ülkenin milli geliri o kadar çok artıyor. Davos'ta yapılan araştırmalar bunu çok güzel anlatmışlardı. Kadın her zaman kendine yapılan yatırımı işte para kazanmaya dönüştürüyorsa onu da gidip çocuklarının eğitimine harcıyor. Dolayısıyla çok önemli. Kadınların finansal okuryazarlığı özellikle çok önemli bu noktada ve Dijital Benim İşim diye Vodafone'un çok güzel bir projesi var bu konuda. Biraz anlatır mısınız? Ne noktaya geldiniz? Yine bu projeyle kaç kadına ulaştınız?
Tabii burada söylediğiniz gibi kadının topluma kazandırılması, iş hayatına kazandırılması, ekonomiye kazandırılması bizim çok önem verdiğimiz konulardan bir tanesi. Çağımızda da az önce bahsettiğimiz gibi teknoloji hem ekonomik büyümenin hem topluma katılmanın çok önemli bir sağlayıcısı olduğu için öncelikle biz kadınları teknolojiyle de yakınlaştırmayı hedefliyoruz. Bu doğrultuda aslında Dijital Benim İşim projesini başlattık. Bu Dijital Benim İşim projesinin altında iki tane ana projemiz var. Bir tanesi dijital okuryazarlık. Yani teknolojiyle kadınları tanıştırıyoruz. Halk eğitim merkezlerinde yapıyoruz bu çalışmayı. İkincisi Dijital Benim İşim projesi çatısı altında dijital pazarlama eğitimleri. Dijital pazarlama eğitimlerinde de aslında girişimci olmak isteyen kadınlar. Yani girişimci deyince böyle kendi kafamızda çok böyle büyük işletmeler, büyük işler aklımıza geliyor ama sadece öyle değil. Anadolu'nun bir köyünde ürününü, tarım ürününü veya hayvancılıktan elde ettiği bir ürünü, sütü, yoğurtu satmak isteyen bir kadın da olabilir.
Pazarlaması bile önemli tabii ki.
Veya ördüğü kazağı pazarlamak isteyen bir kadın da olabilir. Bu kişileri ekonomiye katmak için Dijital Benim İşim projesiyle hem dijital okuryazarlık eğitimi veriyoruz hem de dijital pazarlama eğitimleri veriyoruz.
Banka hesaplarını açmaları bile çok önemli değil mi yani kadınlar?
Evet, bununla ilgili o kadar güzel hikayeler, o kadar güzel geri dönüşler alıyoruz ki ya ben hiçbir işimi yapamıyordum, çocuğumdan istiyordum diyen kadınlarımız şu anda ben çocuğuma karşı bile kendimi daha kuvvetli hissediyorum. Onlara teknolojiyi ben anlatıyorum. Kendime banka hesabı açtım. Bankadan işlemlerini, çocuğumun işlemlerini kendim hallettim. Bunun verdiği motivasyon dahi çok önemli. Biz şu ana kadar 4500 kadına ulaştık Türkiye'de. Hedefimiz 13.000 kadına ulaşmak. Biz bu şekilde aslında toplumdaki hem cinsiyet eşitsizliğinin kaldırılmasına önemli bir katkıda bulunuyoruz.
Müthiş rakam.
Hem de kadınlarımızın ekonomiye katılması yoluyla ülkemizin gelişmesine de katkıda bulunduğumuzu düşünüyoruz.
Şimdi bir taraftan kadınların ekonomiye katılması çok önemli. Bir diğer taraftan da dünyanın ve Türkiye'nin en önemli konusu yani kadına şiddetin azalması, yok olması gerekiyor ve ne yazık ki bu konuda bizim Türkiye'nin de karnesi hiç iyi değil. Ama güzel, yine güzel projeler var. Ben bunlardan hakikaten umutlanıyorum.
Çünkü bu gerçekten somut olarak o soruna karşı üretilmiş güzel bir çözüm. Sizin Kırmızı Işık projeniz. Biraz anlatır mısınız? Kaç kadın bunu indirdi telefonuna?
Evet.
Kaç hayat kurtuldu?
Şimdi biz Kırmızı Işık Projesi'ni aslında Aile ve Sosyal Yardımlaşma Bakanlığımızla başladık. 7 yıl önce başlattığımız bir proje. Şiddet gören kadınların anında yardıma ulaşmasını hedefleyen bir uygulama. Uygulamamız tabii zaman içerisinde çok gelişti. Bugün kadına şiddetle ilgili bilgilendirmeyi de uygulamamız içerisinden bulabiliyorsunuz. Ayrıca mülteci kadınlarımız için Arapça uygulaması mevcut. Aynı uygulamanın. Kırmızı Işık uygulaması telefonumda gözükmesin diyen kadınlar için, o bile gözükmesin diyen kadınlar için uygulamanın ismini saklayabiliyorsunuz. Buna maalesef demek istiyorum. 385 bin kadın uygulamayı indirdi. Kullanıcı sayısı giderek, evet, kullanıcı sayısı artıyor.
Yarım milyona doğru gidiyor yani Engin Bey.
Bir yandan tabii ki böyle bir destek alınması ve bu destekle şiddetin önüne geçilmesi çok güzel. Öte yanda biz istiyoruz ki buna tabii ki hiç ihtiyaç olmasın.
Özellikle bu pandemi sırasında aile içi şiddet çok arttı. Çünkü eve kapanılan bir dönem yaşandı.
Evet.
Dolayısıyla bu o kadar önemli ki hani bir tuş uzaklığında olması yardımın. Bu uygulama çok daha hayati önemli hale geldi.
Evet.
Çünkü evin içinde kapalı, tek şeyi belki de hani çaktırmadan telefona böyle kimseye belli etmeden basmak.
Evet.
Yardım o yakınlıkta. Bu o kadar önemli ki.
Evet, yani Kırmızı Işık uygulamasının kullanılması son bir yılda 2 katına çıktı. Uygulamayı indirme sayısı %21 arttı. Bunun dışında tabii ki acil hatları arama, SMS gönderme sayıları da 5-6 kat oranında arttı.
Alo, evet, alo.
Ve aylık aktif kullanıcı sayısı 2500 maalesef. 2500 kadın aktif olarak bunu kullanmak durumunda kaldı. Tabii biz yaptığımız kampanyalarla hem uygulamamızı duyurduk hem de kadına şiddet konusunda toplumu bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Acılar maskelenmesin adıyla bir kampanya başlattık. Televizyon reklamları yaptık. Bu tabii hem uygulamamızın bilinirliğini arttırdı. Dolayısıyla da şiddeti engellemede önemli bir silah oldu. Hem de toplumdaki bilinci arttırmaya yönelik bir faydası olduğunu düşünüyoruz. Pandemi sürecinde İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün yaptığı açıklamaya göre kadına şiddet olayları %38 oranında arttı.
Yani çok ciddi bir artış var. Dolayısıyla bu uygulamayı indirmek gerçekten çok önemli.
Evet.
Hayat kurtarıyor. Kadın kadar önemli bir diğer konu da çevre. Karbon ayak izimizi indirmeye çalışıyoruz. Şirketler de karbon ayak izini, emisyonu sıfıra indirme sözü veriyorlar 2050 için genel olarak, ama 2050 pek beğenilmiyor aslında.
Evet.
2030 konuşulmaya başlandı.
Evet.
Siz neler yapıyorsunuz? Ne sözler veriyorsunuz? Gerçekten daha yakın bir zamana çekmek gerektiğini düşünüyor musunuz?
Kesinlikle tabii Birleşmiş Milletler bu konunun Tüm ülkelerin gündeminde olması için 2050'de sıfır sera gazı emisyonu hedefi koydu. Bunu Vodafone olarak biz 10 yıl öne çektik. 2040 yılı dedik. 2040 yılına kadar sıfırlama dedik. Ama bu hedef de bizim için aslında yeteri kadar yakın değil.
Yakın değil. Evet.
Dolayısıyla biz bu konuda adımlarımızı hızlı bir şekilde atmaya başladık. Bugün aslında şu anda Türkiye'nin ilk ve tek operatörüyüz. %100'ünü tüm şebeke enerjisinin %100'ünü yenilenebilir kaynaklardan sağlayan ilk ve tek operatörüz.
Kaynaklar.
Bunun dışında tüm şebeke atıklarımızı tekrar kullanma, %100'ünü tekrar kullanma yolunda adımlar atıyoruz. İstanbul'daki veri merkezimizde ve ofislerimizde ve aynı şekilde Adana'daki ofisimizde 12 tane teknik binamızda, 16 tane ofis binamızda ve tüm 25 binden fazla baz istasyonumuzda bugün %100 yenilenebilir enerji kullanıyoruz. Yani Türkiye'de %100 yenilenebilir enerji kullanan ilk ve tek operatör durumundayız. Bu hedefimize de hedeflediğimizden 3 yıl önce ulaştık.
Vardınız buna. Çok güzel.
Evet.
Mesela Engin Bey, içinde bulunduğumuz bu bina yeşil mi?
Evet, bizim Yeşil Ofis sertifikamız var. WWF Doğal Hayatı Koruma Derneği'nin verdiği sertifikayı biz 2012 yılında aldık. Bu sertifika kapsamında aslında burada doğal kaynakları kullanma, yenilenebilir enerji kullanma, sürdürülebilir bir ekosistemi yaratma hedefindeyiz. Ve binamızda yeşil sertifikasını almış durumda ta 2012 yılında, 9 yıl önce.
Sanki dünya zaten bütün şirketleri ve de bence insanlığı zorluyor. Yani başka çaremiz de yok. Tamamen yeşil olmazsak yaşayacak bir gezegende bulamayacağız aslında.
Doğru.
Sizin dijital tarım istasyonu gibi çok güzel projeleriniz var. Aslında bunlar bile çevreye çok önemli projeler. Çünkü tarımda ne kadar çok dijitalleşme olursa işte o kadar kaynaklarımız sınırlı. Suyu daha dikkatli kullanmış olacak. Yani hava durumunu takip ederse, ne zaman sulayacağını bilirse, toprağını iyi tanırsa çiftçi, bence bu dünya için çok önemli. Gezegeni korumaksa böyle bir şey. Ne yapıyorsunuz dijital tarım istasyonları ne kadar yaygınlaşmaya başladı?
Pek çok sektörde olduğu gibi tabii tarımda da dijitalleşme çok önemli bir hal aldı. Tarımda kullandığımız işte gübre, mazot, su gibi unsurlar tabii ki tarımın maliyetini arttırıyor.
Tabii.
Bizim dijital tarım alanında yaptığımız çalışmalarda nesnelerin interneti teknolojisini kullanarak hem maliyetleri düşürüyoruz hem de verimliliği arttırıyoruz. Maliyetlerin düşüşünde %50'ye varan bir maliyet düşüşü olduğunu gördük. Verimliliğin de %25 oranında arttığını gördük.
Tabii.
Burada sağladığımız teknolojiler aslında çiftçimizin kaynaklarını doğru kullanmasını sağlıyor. Ne gibi teknolojiler var? Nesnelerin internetini kullanarak biz aslında Toprağın nemini ölçebiliyoruz, kalitesini ölçebiliyoruz.
Evet, en önemli konu.
Hava, iklim değişikliklerini anında tespit edip tarım yapan kişileri uyarabiliyoruz, bilgilendirebiliyoruz. Tüm bunların hepsi bir araya geldiğinde verimlilik önemli ölçüde artıyor.
Kaç çiftçiye ulaştınız şu ana kadar?
Biz şu ana kadar 200'den fazla tarım istasyonu kurduk.
Türkiye genelinde.
Türkiye genelinde, evet.
Bayağı fazla bir rakam. Şimdi toplumsal cinsiyet eşitliği çok önemli ve bunun ne güzel ki şirketlerin, özellikle Vodafone gibi global şirketlerin de Türkiye'de gündeminde olması Türkiye'deki kadınlar için çok önemli. Siz kadın futbolunu destekliyorsunuz.
Evet.
Bu gerçekten sizi tebrik ederim ayrıca kadın futbolunu desteklediğiniz için. Ben bir sporcuyla röportaj yaptığımda dedi ki, hani yüzücü kendisi, ben dedi sadece beni tanımıyorlar dedi.
Teşekkürler.
Kadın futbolcuyu da tanımıyorlar. Varsa yoksa erkek futbolu. Biz böyle bir ülkeyiz.
Doğru.
Yani futbolcuların her şeyini biliyoruz ama diğer dallara karşı daha ilgisiziz. Onları desteklemiyoruz. Hele kadın sporda çok az destekleniyor ama bu yıkılıyor şu anda. Güzel şeyler oldu.
Evet.
Bu yıl olimpiyatlarda katılan kadın sayısı da fazlaydı ve siz de kadın futbolunu destekliyorsunuz.
Evet. Evet.
Biraz anlatır mısınız? Proje ne aşamaya geldi? Nasıl, sizi mutlu ediyor mu kişisel olarak?
Tabii.
Çünkü siz bir futbol taraftarısınız, Fenerbahçe taraftarısınız ve çok da tutkulu bir taraftar.
Tabii ki çok mutlu ediyor. Evet, evet, evet. Evet. <laughs> Evet, şimdi tabii bizi çok mutlu ediyor. Neden mutlu ediyor? Çünkü biz aslında Vodafone grubunun Change the Face adıyla başlattığı bir kampanyayı Türkiye'de Ben Varım adıyla uygulamaya geçirdik. Buradaki amacımız toplumsal cinsiyet eşitliğinin önüne geçmek ve bulundukları alanda mücadele eden tüm kadınlara destek olmak. Sadece spor değil, her alanda, teknoloji de aynısını yapıyoruz. Yani teknolojide kadın hareketini destekliyoruz.
Evet, tabii.
Satışta, şirket içerisinde satışta kadın programımız var. Kadın çalışanlarımıza yönelik uygulamalarımız var. İşe alımda mesela diyoruz ki %50 eşitlik olmak zorunda. Yani bir pozisyon açıldığında başvuranların %50'sinde kadın olmasını mutlaka destekliyoruz. Bu kapsamda futbolda güzel bir örnek. Neden futbolu seçtik? Çünkü futboldaki algı bazı mesleklerde olduğu gibi mesela işte şoförler genelde erkek olur. Ne bileyim, teknolojide çalışanlar genelde erkek olur. Futbol oynayanlar genelde erkek olur gibi algılar olduğu için biz bu algıyı nerede kırabiliriz diye baktığımızda kadın futbolunu önemli bir alan olarak gördük ve Türkiye'deki kadın futbolunu destekleme kararı aldık. Bu kapsamda da Beşiktaş Jimnastik Kulübü ile bir anlaşma yaptık. Beşiktaş Kadın Futbol Takımı'nın ismi Beşiktaş Vodafone Kadın Futbol Takımı oldu. Hatta pandemiden tam önce, yaklaşık 1,5 yıl önce bir Vodafone Kupası adı altında Vodafone Park'ta bir kadın futbol maçı organize ettik. Atletico Madrid dünyanın önde gelen kadın futbol takımlarından birisi Türkiye'ye geldi. 40 bin seyirci önünde Beşiktaş Kadın Futbol takımıyla oynadı. Bu hem yani o günkü manzara gerçekten müthişti. O günkü manzara harikaydı.
Bunun hem kadın futbolunu desteklediğini düşünüyoruz ama kadın futbolunu desteklemenin ötesinde bulundukları alanda varlık mücadelesi veren kadınları desteklediğini düşünüyoruz. Biz dolayısıyla toplumdaki cinsiyet eşitliğinin kalkması için her alanda ben varım diyoruz ve tüm iş ortaklarımızı, beraber çalıştığımız herkesi, müşterilerimizi de ben varım demeye teşvik etmeye çalışıyoruz.
Yani çok iyi bir rol model oluyorsunuz. İnşallah sizi takip ederler umuyorum.
Teşekkür ederim.
Açıkçası ben de çok mutluyum böyle bir güzel bir söyleşiyi beraber yaptığımız için. Çünkü bir şekilde böyle benim de son zamanlarda CEO'larla güzel röportajlar yapıyorum. Çevre dostu, kadın dostu, çocuk dostu CEO'ları ağırlıyorum öyle <laughs> ve çok mutluyum. Siz gerçekten öyle bir CEO'sunuz. Kadın dostu CEO'ları özellikle çok beğeniyoruz. Çünkü Türkiye işte böyle kadın dostu, çevre dostu CEO'larla, büyük şirketleri yöneten CEO'larla bence refah seviyesini yukarı çıkartacak ve toplumsal cinsiyet eşitliğine ulaşacak. Engin Bey, çok teşekkür ederim bu güzel sohbete katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler.
Sizlere de bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün Vodafone'un gerçekten bir iş şirket merkezinden ziyade harika bir evin salonu ya da bir güzel kafede hissettiren genel merkezinde bir aradaydık. Sevgili Engin Aksoy'la beraber bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hazır gelmişken kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.